Selamlar sevgiler arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. 2025 yılı güz dönemi yani yaz döneminde yatay geçiş yapacaksanız eğer bu video tam da sizlere göre. Video içerisinde yatay geçiş nedir, nasıl yapılır, bütün süreci sizlere özet şeklinde anlatacağım. Bu videolarımızın birinci serisi. Bundan sonraki kısımlarda ise bir sonraki videomuz mesela Gano ile yatay geçiş, ondan sonraki video MYP ile yatay geçiş. Bütün detayları sizlere aktaracağım. Eğer sizler de yatay geçiş yapacak olursanız bu videoları seriler halinde izleyecek olursanız kafanızda yatay geçiş süreci şekillenmiş olacak. Videomuza geçmeden önce birkaç husustan bahsetmek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi eğitim koçluğu ve yatay geçiş danışmanlığı yapıyorum. 7 yıldır 4000'in üzerinde öğrenci yerleştirdim yatay geçişte. Eğer sizler de eksiksiz ve hatasız bir yatay geçiş süreci istiyorsanız aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Birden farklı paketlerim mevcut. Yatay geçişte bütçenize uygun yatay geçiş paketini seçerek yatay geçişinizi eksiksiz ve hatasız bir şekilde yapabilirsiniz. Yatay geçiş sürecinde Instagram adresimi fazlasıyla aktif kullanıyorum. Hangi okullar ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor, bütün süreci sizlerle Instagram'dan paylaşıyorum. Dediğim gibi Instagram'dan takip ederseniz, videomuza geçmeden önce de aşağıdan abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, ilk başta yatay geçiş sürecine okulları belirlemekle başlamanız gerekiyor. Ben yatay geçiş danışmanlığı alan öğrencilerimde not ortalamasının düzeyine göre okullar belirliyorum. Örnek verecek olursak 3.50 üzeri bir ortalamaya sahipseniz not ortalamasıyla belirleyeceğiniz okullar elbette daha farklı oluyor. 3 ve üzeri ise elbette daha farklı okullar seçiyorsunuz. 2.5'dan 3 arasındaysa buradaki okullar tamamen farklılık gösterebiliyor. Burada çok stratejik hareket etmeniz gerekiyor hocalarım. Merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçişte ise durum tamamen farklı. YÖK Atlas sitesini kullanacak olursanız hangi üniversite hangi yılda yerleştiyseniz o yılın puanını baz alarak o bölüme bakabilirsiniz. Yerleşen son kişinin profili eğer sizin puanınız yerleşeceğiniz okuldaki ve bölümdeki yerleşen son kişinin puanından yüksekse siz o bölüme yatay geçiş başvurusunda bulunabilirsiniz. Merkezi yerleştirme puanında okul belirleme işlemleri daha basitken not ortalamasıyla yatay geçişte tamamen stratejik hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Belgelere gelecek olursak her okulun istediği belgeler birbirinden farklılık göstermekte. Bazı okullar 3 belge isterken bazıları 11-12 belge isteyebiliyorlar. Benim danışmanlığımdaki öğrencilerde ben yaklaşık 12-13 belge hazırlıyorum ki bütün okullarda eksiksiz, kafamızın ağrımadan yapacak şekilde bütün belgeleri hazırlıyorum. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Belgelerinizi daha detaylı hazırlayın ki süreç içerisinde bunun kargaşasını yaşamayın. Belgelerin neler olduğu ve belgeleri nasıl alacağınız çok detaylı bir konu. Bunu bu video içerisinde bahsetmeyeceğim ama Serimizin 4. videosunda belgeler videosu mutlaka sizlerle paylaşacağım. Başvuru türlerimiz de var arkadaşlar. Başvuru türlerimizde hem online başvuru yapabiliyorsunuz. Yüz yüze başvuru isteyen okullarımız var ve kargo yoluyla başvuru isteyen okullarımız var. Totalde 3 başvuru şeklimiz var. Okulların %80'i %90'ı online başvuru istiyor. Yani belgeleri PDF şeklinde sistemlere yüklüyorsunuz. Yüz yüze isteyen okullarımız var. Burada mesela hatırladığım kadarıyla eğer değişmediyse güncel bilgi değil arkadaşlar. Geçen sene 2024 yaz döneminde Medipol Üniversitesi yüz yüze başvuru istemişti. Yüz yüze başvuru isteyen başka okullardan bir tanesi de Yıldız Teknik Üniversitesi'ydi. Bu sene böyle olur mu? Güncel bilgi değildir. Bunu da mutlaka araştırmanızı öneririm. Üçüncü başvuru şekli ise kargo yoluyla. Kargo yoluyla belgelerinizi çıkarıp başvuru dilekçesiyle birlikte o okula kargoyla gönderme durumunuz aslında postayla deniliyor. Ama biz genelde kargoyla gönderiyoruz ki daha böyle hızlı ulaşsın. Burada mesela Van 100. Yıl Üniversitesi, Aksaray Üniversitesi gibi bazı üniversiteler var. Bu iki üniversite geçen 2024 yılında böyle istemişti ama bu sene güncellenir mi? Bunu mutlaka takibatını yapın. Evet kıymetli hocalarım, yatay geçiş başvurularınızı yaptığınız sisteme başvurularınızı yükleyin. Mutlaka bu süreçte maillerinizi kontrol edin. Çünkü siz sisteme girerken mail adreslerinize giriş yapacaksınız. Başvurularınızda bir hata, bir problem varsa mutlaka size mail yoluyla iletilir. Bütün okullar bunu iletmiyor. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Başvuru sürecinden sonuçların açıklanma tarihleri var elbette. Ben sizlere yatay geçişlerin bütün tarihlerini Instagram adresim üzerinden paylaşacağım zaten. Hem not ortalamasıyla yatay geçiş için hem de merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş için. Ama sonuçların açıklanma tarihlerini sizin ekstra kontrol etmeniz gerekiyor. Son aşamalara doğru geldiğimizde ise başvurularından sonra kayıt sürecimiz var. Yeni okulunuza bir kayıt süreci olacak arkadaşlar. Belgelerinizi tekrardan güncelleyip kayıt için ya gitmeniz gerekiyor ya da online kayıt isteyen okullar varsa online kayıt yapmanız gerekiyor. Kayıtlar da tamamen okuldan okula farklılık gösteren bir durum. Çok kısa da KYK burs ve yurt durumlarından bahsedeceğim ama onların da videosunda detaylı olarak paylaşacağım. Çünkü bunlar da çok detaylı süreçler arkadaşlar. KYK yurt durumu çok farklılık gösteriyor. Herhangi bir nakil durumu söz konusu değil. Ama KYK bursunuzun kesilmemesi için mutlaka nakil yapmanız gerekiyor. Burada sadece burs diyorum ama kredi de bunun içine giriyor. Öğrenim kredisi de alıyorsanız ya da KYK bursu alıyorsanız mutlaka bunun nakil işlemini yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu video biraz özet tadındaydı. Çünkü ilerleyen videolarda dediğim gibi sizlere bütün süreci detaylı şekilde aktaracağım. Yatay geçiş süreci çok detaylı bir süreç arkadaşlar. Çok ince eleyip sık dokunmanız gerekiyor. Yapacağınız en ufak hata yatay geçiş noktasında ret yememize sebebiyet verebilir. Belgeler noktası çok hassas, başvuru noktası çok hassas. Bu noktada dediğim gibi eğer sizler de eksiksiz ve hatasız profesyonel bir yatay geçiş süreci istiyorsanız aşağıda belirtmiş olduğum Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.